Evet. İstediğim gibi güzellikte bir P U B G Mobile videosu, şey P U B G Mobile oyununun oyununun ee, çok güzel bir yayın olacak. Siz kafanızı rahat tutun. Canlı yayında mıyım? Baksana abi. Şu an ben yayın platformuna giremiyorum, o sıkıntı. Yeniden yükle. Aynen, şu an yayındayım. FIFA yirmi iki mi yazıyor? Kariyer yayını yazmış. Ee, evet. Ha? Yarışı. Tamam, özelleştir. Herkese açık. Hacı şimdi yavaşlatan bot var altmış saniye, o şeyde büyük ihtimal. Ee, başka aynen bu olsun zaten. Oyun listesi seç. Canlı seçeceğim. Canlı nerede? Abi canlı yok mu? Abi ya. Üf ya neyse. Ha. Oha.
Şaka yapıyorum lan, şaka yapıyorum. iki eksi iki x.
Ya böyle şakalar yapma. Bu normal alsan sesimi duyayım ben. Etiket et, etiket oyun. Bak şimdi canlı canlı oyun canlı. Gel git İt. Abi. <laughs> Bak yayın, bu yayın etkileşimi. B T S yayın ben Kostan. Tamam, bu kadar etiket yeter. Evet, şimdi bugün abimle birlikte kaydedelim şunları da. Abimle birlikte arkadaşlar bir beğeni varmış. Teşekkür ederim. Bu arada yayın daha fazla kişi görmesi için beğenip takip edebilirsiniz. Bu da benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi chat burada. Chat canlı sohbet. Heh, canlı sohbeti alacağım. Chat şöyle. Tamam. Okey, okey. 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 Şimdi şöyle yapalım. İndirelim aşağı. Ee, Abi. Şu, aa dur. Arkadaşlar burada bir kapatayım. Game Loop'a girerken şöyle pat yapalım, yani ekranı alayım. Ah be. Yanlış bir şey yaptım. Benim salaklığım. <laughs> ben, ben salağım. Şöyle yaptık. Tamam ya, bu böyle dursun. Biraz büyüteyim ben. Ee, biz takribi bir on beş dakika önce Galip abimle aşağıda çok güzel bir maç yaptık. Çok iyiydi bir maç. Ve çok daha yani eğlendiğimiz bir maçtı. Ben yendim. beş dört. Ya bana artık rakip lazım. Anlatabildim mi? Oynayamıyor ya. Adam akıllı oynasa hani bir sıkıntı yok. Ama adam akıllı oynayamıyor. Oynasa gerçekten çok iyi. Gerçekten iyi de işte. Oynayamıyor. Yapacak bir şey. Drop mu giriyor? Yo. Dur F beş yapayım bakayım. Yok kanka, sende bir sıkıntı vardır. Bende drop yok şu an. Drop yok. Bilinir. Drop drop. En son sen oynadın mı bilgisayardan? Yayında Facebook'a girmeyeyim yoksa. Dat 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 trafik var da atışıyoruz bak. Hadi be kanka. Hadi be kanka. O o o o. Aha ses dışarıda. Çok özür diliyorumdur. Ben de diyorum. Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Siktir yapacağım o zaman. Evet arkadaşlar. Bu tarz videolar ve bu tarz YouTube yorumlar. Belki videodan izliyorsunuzdur. Belki izlemiyorsunuzdur. Normal izliyorsunuzdur. Her tarafta da beğenip abone olmayı unutmayın. E sonuçta tabii P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Ee, bu da bir video temelinde. Bakalım hangisini seveceksiniz? Bu arada çok merak et etmedim değil. Hangimizin oynayışı daha güzel olacak? Tabii ki de büyük ihtimal kill yarışında ben birinci olacağım. Abi ikinci olacak. Abi kaçıncı olacaksın? Hı? Beşinci mi olacaksın? Ah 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 ah. Sana zaten en çok oraya yakışır. Ara sıra da. Emülatör. Evet benim. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Şuna baksana. Çık gibi yaptım bak. Burada iyi de bak abicim bak ikinci çık girim olacak bu.
Emoş. İyi misin? Emoş. P U B G Mobile. Al. Kurbanın olayım, aç. Bak. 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 Aa, ne olur aç lo. Ee, yönetici olarak çalıştır. Evet, tabii ki de açabilirsin. Aa, burada küfür edemiyorduk. Ee, oh my god. Açayım mı? Açma. Ya. Abi şunu nasıl yapacağız ya? F on bir mi? Al. Gerçekten çok yaratıcısın F on birde. Ya ekranı görmüyor musun? Tam kameradayım şu an zaten ya. Dumane, grata, gat, tat, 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 trafik var, dat, yaşıyorum hayatı, hep Turkish Light. Hadi lan, evet dedim. Game Lob'u tekrar indireyim mi diyor. Çok sıkıntı. Hayır, indirme. Evet. Çıkmamı istiyorum. Şuradan bakın şimdi. Fogu. P U B G. P U B G. iki dokuz iki dokuz Xbox. P U B G, P U B G. P U B G. Abi P U B G çalışmıyor ya. Abi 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 ya. Çalışmıyor değil. Sen çalıştıramıyorsun. Bak şuradan çık dedim. P U B G bundan çık ha. Tamam, bak şimdi nasıl giriyor. Bak işaret. Bak gir. Gir de. Bak. Bak burada. Bak ellerim burada. Bir. Yerine. Ee, P U B G. Artık. Bak artık. Çalış ne olur lütfen. Hadi. Hadi kurban oldu. Facebook'a da girelim arkadaşlar.
Tamam gülmüyor, evet. Hayır dur ha. Ana ekran gitti lan şu an. Yan ekran gitti. Lan yan ekran gitmemen lazım şu an sen. Şu an sen ayakta kalman lazım oğlum. Lan yan ekran. Lan yan ekran hadi lan kurban olduğum hadi. Lan kaderini alayım hadi. Abi. Benim için çok zordu. Ee, şu arka plana bir geçelim. Biliyorsunuz. Anne. Emoş'la biz barıştık. Abi. Ee, yapacağın her şeye tüküreyim abi. Abi. En son benim hesap varmış abi. Abi hani senin hesap vardı? Abi hani senin hesap vardı? Abi V B kırk dörde tıklıyorum bak. Artık olacak. Artık olmak zorunda. Yeter. <coughs> Hellblaze kim? Ha?
Hı?
Hellblaze.
Yusuf.
Battlefield bire girmiş de. Abicim artık geleceğim mi?
Niye?
Yusuf'a P U B G oynuyor mu bilgisayarda? Oyunu da gelsin de telefon yok. Arasana bir.
Al. Arayayım.
Arama. Hellblaze Battlefield bire girmiş Hellblaze. Kendisinden nefret ederim. Yani çok şey yaptım bir aralar. Yok şaka yapıyorum Yusuf abi ya. İyi bir insan. Abi abone ol, katıl atıl, donate donate atı kurban. Hediye et birine bir şey hediye et. Abonelik hediye et ya abone ol. Yok abone ol bak. Ben benim kanalıma abone olur musun diyorum. Yok öyle bir şey yok. Sen. Hepsini kesmişsinler. Abone ol. Hoppa tamam. Emoş. Anne biz Emoş'la barıştık. <laughs> Hadi lan. Abi. Ee, nasılsın?
Kapat. Tamam.
Bucem bucem nerede ya? He. Bunu. Şu. Ha. Bunu. Neyini kapatayım? Şunu mu diyorsun? Yo, ses hiç gelmiyor şimdi.
Tamam, burada gözümü kapadım. Ne yaptığını çok iyi biliyorum ama. Hı? Girdim.
Bırak.
Dur bir.
Ya bırak bir ya, öyle değil ya.
Anne biz Emoş ile barıştık. Çık de yaptım, olmuyor.
Ne yapacağım biliyor musun? Şuraya tıklayacağım.
Evet. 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 Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Çıkış ayarı. Peki. Çıkış ayarı hoparlörden nasıl çıkıyor? Çıkış ayarı.
Anlamadım.
Bak gel diyorsun, bak gel, Allah'ın adını verdim gel. Ses çıkış, bak ses çıkış. Hop. Buradan.
Tamam.
Ee, değil mi? Bir daha böyle lütfen abidik gubidik şeyler yapma hemen.
Oğlum hayır, ben ben gördüm.
Game love. Bak çıkış yani, bak konuşuyorum abi. Bak, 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 bak.
Var mı?
Süper. Bak.
Neyle?
Bir şey dedim mi? <laughs> Yayındayım abi lütfen.
Neyle?
Ha?
Ne? <laughs> Şunu mu? Hadi hadi. O zaman söyle. Yok.
Bir dakika, bir dakika.
A
Aa.
A
Aa. Aa. <laughs> Şu an ses yayına gitmemesi gerekiyor, bir dakika. Ha ha. Ha, normal. Yapacak bir şey yok. <laughs> Beyin yok ya adam. Haklısın. Adam mı bu çalışmıyor normal. Bilgi için o çalışsaydı zaten. Oh, yaptığın espriyi beğendim Enes, teşekkür ederim.
Aynen aynen.
Ay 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 ay.
Aa Emoş yani ben de izliyorum ya.
Ay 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 ay.
Enes kesin o bir şeyler yaptı aynen.
Ay ay ay. Evet evet. Çok salak var, yapacak bir şey yok.
Aynen aynen.
Ay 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 ay.
Ah. Çok komik bir espri yapmadım değil mi? Ananın. Bakın arkadaşlar şu an vallahi bilerek yapmıyorum. Bilerek yapmadığımı kanıtla bilerek yapmadım zaten. Ama şunu söyleyebilirim. Bu sene işte kulaklık açık. <clears throat> Ya neden kaynaklı bu o zaman?